Değerli kardeşlerim, Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün özellikle bu basın açıklamasını Eti Bor'la, madencilerle beraber yapalım diye Başkanlar Kurulu'nda karar aldık. Onun için dedim ki arkadaşlara, bugün burada bütün işçiyi getirdik buraya. Dedik ki bugün Cuma günü grev aşamasında olan arkadaşlarımızla, cumartesi günü grev aşamasında olan arkadaşlarımızla, onlarla beraber burada olalım. Değerli arkadaşlar, bir süreci bir konuşalım. Sonra sonunda da ne yapmamız gerektiğini beraber bir anlaşalım. Değerli arkadaşlar, bugün yedi ay oldu. İşçinin en çok sıkıntı çektiği, ekonomik sıkıntı çektiği bir ortamda yedinci aya girdik. iki yüz günü geçti. Dedik ki, geçen Temmuz'un dokuzundan beri zordayız. Ekonomik yönden geçinemiyoruz. Vergiyle ilgili sıkıntımız var. Ücretle ilgili sıkıntımız var. Türkiye'nin her bölgesinde ne yapılması gerekiyorsa işçinin, sendikaların noksansız sizlerle beraber bugüne kadar yaptık. Ne yaptık? Trakya'da eylem yaptık, miting yaptık, Zonguldak'ta yaptık, Ankara'da yüz elli bin kişiyi topladık. İş yerine gitmediniz, gece iş yerinde kaldınız. Ne gerekiyorsa il başkanlıklarına yürüdünüz. Aşağı yukarı on dokuz tane değişik eylem türünü dökmeden, kırmadan Türkçe yakışır şekilde uyguladık. Geldiğimiz noktada duydular mı? Şu saate kadar duymadılar. Değerli arkadaşlarım, ülkeyi yönetenler ilk teklifi on üç altı iki bin yirmi beşte verdiler komisyona. Komisyon kim? İşte bizler Ramazan Bey'in başkanlığında oluşan heyet, on yedi tane başkan var. Bizim dışımızdaki sendikadaki arkadaşlarımız var. Onlar var komisyonda. Dediler ki iki bin yirmi beş yılı ilk altı ay on altı, ikinci altı ay sekiz, üçüncü altı ay yedi, dördüncü altı ay beş. Aradan bir hafta on gün geçti. yirmi yedi altıda Haziran'da ikinci bir teklif verdiler. Sanki hakaret ediyor gibi.
İlk altı ay on yedi, ikinci altı ay on, üçüncü altı ay yedi, dördüncü altı ay beş. Dedik ya bu kabul edilir bir iş değil, siz bize hakaret mi ediyorsunuz? Ondan sonra öyle bir noktaya geldi ki bakan kendisi on sekiz Temmuz öğlenden sonra heyetleri topladı. Türkiye kamuoyuna dedi ki ilk altı ay yirmi dört, ikinci altı ay gerçekleşen enflasyon, üçüncü altı ay gerçekleşen enflasyon, dördüncü altı ay gerçekleşen enflasyon. Bunu kim dedi? Türkiye Cumhuriyeti'nin Çalışma Bakanı dedi. Sonra arkasında ne dedi? Bu teklifin dışında dedi ki bu genel artışların yanında önümüzdeki hafta başında siz değerli sendikalarla birlikte iş kollarına ilişkin meseleleri geneli ilgilendiren bazı konularda özellikle işçilerimizin ekonomik, sosyal haklarını artıracak müzakerelere devam edeceğiz. TÜİK'le birlikte sendikalarımız bir araya gelecek. Kamu çerçeve protokolü inşallah sizlerle beraber kaleme almaya başlayacağız. İşçilerimizin, sendikalarımızın müşteri olmalarını özellikle istirham ediyorum diye ifade etti. Ne zaman? Ayın on sekizinde. Sayın Bakan'ın açıklamaları her yerde var. Bir kağıt sallamanın anlamı yok. Arada bir sessizlik oldu. on sekizinden sonra. Ekonomik Sosyal Konsey toplandı ayın yirmi birinde. Ne oldu ne gitti ben orada yokum. İşte orada olanlar belli. Arkadan bu ayın yirmi birinde oluyor. yirmi ikisinde sendikalar çağırdılar. İşte bizim heyet gitti. Öbür arkadaşlarımız gitti. Aşağı yukarı üçte toplantı yaptılar. Beş buçuğa kadar tutanakları tek tek imzaladılar, hazırladılar pardon. O ara en son gelinen nokta Sayın Bakan ifade etti. Dedi ki, işte maddeleri yazdılar aşağı yukarı iki saat. İşte Ramazan Bey, İrfan Bey, Eyüp Bey orada. Dediler ki on altı elli yedi ikinci imzamda yirmi dörtte problem yok. Yazdılar, toplantıyı maliye terk etti. Arkadaşlarımızın bana verdiği ifade. TÜİK toplantıyı terk etti.
Sonra ne oldu? Ramazan Bey'in ifadesi, bakan yarım saat müsaade istedi arkadaşlardan, bana ifadesi. Sonra toplantıyı terk etti, bakan ortada yok. Değerli arkadaşlar, değerli arkadaşlar, şimdi Türk İş Başkanı, şimdi burada her yerde ifade ediyorum. Hak İş'in üç yüz elli bine yakın üyesi var. iki yüz elli bine yakın bizim arkadaşlarımız var. Ben Hak İş'tir, DİSK'tir hiç bugüne kadar ayırmadım. Emekli de benimle beraber, asgari ücretli de bizle beraber. Tamamı bu ülkede ekonomik sıkıntı çeken, problem çekenlerin dillerini, problemlerini anlatmaya gayret ediyoruz. Bu, bu arada ne oldu? Televizyonlara çıktılar. Dediler ki, ya süre bu, Yüksek Hakem Kurulu var. Öyle ayıp ki. Arkadan dediler, şu emekli, şu asgari ücretli bu. Değerli arkadaşlar, işçiyi asgari ücretlerle tokuşturursan, emekliyle tokuşturursan bu ülkede huzuru, iş barışını bulamazsın. Ben bugüne kadar sendikaların hiçbirisi memur çok oluyor hiç demedim. Dedim memur az alıyor, işçi ondan daha az alıyor. Ama onların başındakiler her gün dediler. Dediler ki odacı müdürü geçti dediler iki sene evvel. Öyle ayıp ki memur da bizim bir parçamız. Bunu söylemenin ne anlamı var? Biz bu ülkede hep beraber bir ekonomik sıkıntı çekiyoruz. Sayın Maliye Bakanı geldiği zaman iki seneyi geçti. Bir depo benzin dolduruyordunuz. Şimdi üç depo benzin dolduruyoruz. Televizyonlara zaman zaman yazıyor alt yazıda. Yok K bir oldu, Z bir oldu, durağına geçtik, iyiye gidiyoruz. Problem kalmadı, kamuoyunun güveni var. Siz bunu markette hissediyorsunuz mu? Hayır. Pazarda hissediyorsunuz mu? Hayır. Ben de hissetmiyorum. Değerli arkadaşlar, alım gücümüz düştü. Diyorlar ki otuz beş kırk bin lira alıyoruz. Öyle büyük para ki bin dolar. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Abi kira yirmi beş bin lira, limon yirmi beş lira, su seksen lira, lahmacun üç yüz elli lira. Utanmadan bunun neresini konuşuyoruz? Aynen bunları ifade ediyorlar. Diyorlar ki biz ne dersek o olacak. Böyle bir anlamı yok. Biz bu ülkede şu anda yangınlar devam ediyor. Yangın bölgesinde orman işçileri var. Devlet su işleri, işleri var. Enerji işleri var. Karayolları işleri var. Terör bölgesinde bundan on beş gün evvel şehitlerimiz oldu. Zonguldak'taki madenciler gitti, mağaradan onlar çıkardı, onlar. Değerli arkadaşlar, sene başında dedik ki, ya savunma sanayinde işçiler var, makine kimyada işçiler var. Bunlar yetişmiş adamlar. Denizaltı yapıyorlar, silah yapıyorlar, top yapıyorlar, tüfek yapıyorlar. Bunlar emekli olmaması gerekiyor. Ama ülkenin maliye başındaki olan vatandaş diyor ki, ben onu bilmem diyor, emekli olsunlar. Orman yoksa orman teşkilatına ne gerek var? Türkiye yoksa Maliye Bakanlığı'na ne gerek var? Değerli kardeşlerim, şimdi burada ben her yerde ifade ediyorum. Konfederasyonun ben genel başkanıyım. Değerli arkadaşlar, şimdi, şimdi bazı arkadaşlar ifade ediyor. Grevin zamanı belli, günü belli, saati belli, uygulama günü geldiği zaman uyguluyoruz. Ama arkadaşlar başladılar üç aydır bazıları, genel greve çıkın. Ya günü geldiği zaman çıkıyoruz. Şu anda yetkisini düşüren sendikalar var bizim dışımızda. Adam günü gelmiş yetkisini düşürüyor. Adam ağzını açmıyor. İşçisi var orada iki yüz elli bin, üç yüz bin tane ağzını açmıyor, konuşmuyor. Kim konuşuyor? Ben burada bu ülkede işçi hareketinin ben buz karan gemisiyim. Yetki kimde? Buradaki alandaki yetki Nurettin Akyol'da, Hakan Yeşil'de. Yetki kimde? Yetki işçide. Ne karar alırsanız Türk İş Başkanı, bu başkanlar ona uymak durumundayız.
İş kararı biz ona layık.
Türk İş Eylemde, biz oradayız. Yahu biz ne karar aldıysak siz ona uymak mecburiyetindesiniz. Şimdi bu konuşulanlarla ilgili aradan on gün geçti. Dedim ki ya kağıt göstermek, evrak göstermek doğru değil. Çarem kalmadı. Değerli arkadaşlar, bu devletin resmi yazısı, Çalışma Bakanlığı'nın yazısı, bakanın altında imzası var. Hepsi burada yazıyor bu konuştuklarımız. Bunu devlet yerine getirsin. Böyle devlet olmaz. Evrak burada. Değerli arkadaşlarım, bunu geçin. Çalışma Bakanı'nın el yazısından masada bu konuların tamamını yazdığı evrak burada. Tamamını elle yazdı. Biraz sonra tamamını basın mensuplarına vereceğim. Şimdi televizyonda konuş. Evrağı ver. Bu evrak, bu belge, bu televizyon konuşmaları kim yapıyor? Çalışma Bakanı yapıyor. Kimin adına yapıyor? Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin adına yapıyor. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin başkanı Sayın Cumhurbaşkanımız bunları bir an evvel yerine getirmek durumunda. Devlet verdiği sözden caydım deme şansı yok. Değerli arkadaşlar, o gün bu evrağı verdikleri zaman ben arkadaşlarıma dedim, kamuoyuna verdiğimiz bir söz vardı. Dedim ki bu evrağı alın, imzasız verdim onlara. Üyenize sorun, buraya bilgi getirin, sonra istediğiniz kararı alın, uygulayın. Gene aynı noktadayım. Getirdiklerini tam yirmi üç gündür bu başkanlar kurulu, bu komisyon benden gece yarılarına kadar beraber. Tam otuz beş gündür Ankara'yı hiçbiri terk etmedi. Bugün Çalışma Bakanı Afrika'da G yirmi zirvesinde. Zannediyorum Hak İş Başkanı da orada G yirmi zirvesinde. Yapmayın demeyin. Değerli arkadaşlar, şimdi ben de G yirminin Labour'ın dönem başkanıyım. Ben buradayım. Gücüyle Kızılcahamam'a dahi gitmedim. Evin başındayım, evin. Değerli Arkadaşlar, şimdi kamuoyunda, özellikle sosyal medyada küfe bizim sırtımızda, küfe sırt, sizin sırtınızda açıklanan, elinize belge verilen kararlara uymak durumundalar. Bu ülkede emekli, bu ülkede asgari ücretli, bu ülkede işçiler, ekonomik durumu ortada. Ülkeyi mali yönetenlerle ilgili güven ortada, bakışımız ortada. Biz güvenmiyoruz. TÜİK'in rakamlarına inanmıyoruz, onlara da inanmıyoruz. Ama bu ülkede memnun olanlar var mı? Var. Elinde bir belge var. İsviçre Bankası açıklama yapıyor iki bin yirmi dört yılında. Diyor ki iki bin yirmi dört yılı Türkiye dolar milyarderin sayısı sekiz nokta on dörtten sekiz nokta dörtten artışla birinci dünyada. İkinci Arap Emirlikleri, üçüncü Hindistan. Bu Maliye Bakanı'ndan kim razı? Patronlar razı. Emekli razı değil, işçi razı değil, asgari ücreti razı değil. Ben de razı değilim abi. Değerli arkadaşlar, bu konuları ayın yedisinde, Temmuz'un yedisinde, Temmuz'un onunda, Temmuz'un on yedisinde devletin en üst kurumları dahil Maliye Bakanı hariç tamamını anlattık. Tamamı A'dan Z'ye biliyor. Bu çocuk oyuncağı değil. Devlet verdiği sözü yerine getirmek mecburiyetinde. Benim görevim her ne kadar hiçbir sendikanın sözleşmesine resmi imzam yoksa da ben bu evin başıyım. Nurettin Aksu'ya söylerim. Hakan Yeşil'e söylerim. Buradaki başkanlara söylerim. Değerli arkadaşlar, bu saatten sonra ben bakan olmayacağım, patron olmayacağım. Ben sokaktan geldim. Ben şu anda altmış dokuz yetmiş yaşındayım. Onurumla ayın on sekizinde bakan ne dediyse ben aynı noktadayım. Gram kıpırdamam, haberiniz olsun.
Şimdi bugün burada ülke cayır cayır yanıyor. Kendi halinde yanan ormanlar var, yakan hainler de var. Orada dedim ya demin orman işçilerinden beraber Türk İş'in bütün üyeler orada. Sendika başkanı orada. Dedik ki ne ihtiyaç varsa dedik oraya götürün. Dediler krem ihtiyacı var, götürün. Gıda var, götürün. Depremde varız, selde varız, afette varız, yangında varız. Bizim üç kuruşumuzdan ne istiyorsunuz siz ya? Şu anda, şu anda kamuoyuna çıkıp bunlar elli bin lira alıyor, altmış bin lira alıyor. Ya Allah'tan korkun ya. Denizin içinde kaynak yapıyoruz. Yerin altında ölüyoruz. Sabah yağmurumuzu, pisliğimizi temizliyoruz. Kapınızı açıyoruz. Çoluğunuza çocuğunuza hizmet ediyoruz. Bizi başkalarına neye mukayese ediyoruz? Biz bu ülkenin emekçileriyiz.